İyi akşamlar dostlar. 11 Kasım 2025 arkadaşlar, seans bittikten sonra saat 18.38'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH Pay Piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Habere bakalım. Aslında arkadaşlar hissenin bir tanesine açıkçası <laughs> sürpriz gibi geldi bize. Sebebi de şu, hemen bakalım. Şimdi bakın şurada yazıyor. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Denge, Ecogreen, bakın sürpriz bu arkadaşlar, ve Manas payları 12 Kasım 2025 tarihi işlemlerden 11 Aralık 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir. Biliyorsunuz ki Ecogreen arkadaşlar bugün 7. Tavanıydı ve ilk tedbir kararını arkadaşlar daha 7. günde, borsa 7. gününde girer girmez geldi. Şimdi arkadaşlar tabii ki açığa satış işlemleri sadece BIST 50 hisselerini kapsıyor. Bunun dışında kredi işlemleri de zaten parası olmayan arkadaşlarımız sadece ne yapıyorlar? Aracı kurumlardan gidiyorlar. Kardeşim ben kredi işlemi yapacağım, bana biraz kredi açar mısın diye. Bunlar da veriyorlar. Ondan sonra gündelik arkadaşlar ilk gün hariç diğer günler için faiz almaya devam ediyorlar eğer ellerinden çıkaramazlarsa. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.